Külliye. Adaletsiz insanı hakim savcı yaptılar. Onlar da diplomasız bir arsıza taptılar. Leş kargaları gibi harama üşüştüler. Hacca umreye gidip orada yoldan saptılar. Böyle bir dönemdi bu. Abdestliydi hırsızlar. Utanma bilmiyorlar haza süzme arsızlar. Para pul makam mansıp içinde yüzüyorlar. Hakikate bakarsan bunlar sıfır kârsızlar. Yolsuzluğa hırsızlık diyemedi kahraman. Akıl ile bu işi mümkün değil kavraman. Asıl ahmakça olan bu işlerin altında ferasetli Müslüman birisini araman. Din değil bunlarınki bacasız bir fabrika. Üretmeden tüketip zengin olmak harika. Son model lüks araba, muta nikahı eşler. Ümmeti düşürdüler bin bir türlü nifaka. Gelecek gelmeseydi, dünde kalabilseydik. Görmeden bu dönemi sessiz ölebilseydik. Yalın ayak sokakta, mahallenin içinde, bir top peşinde yirmi çocuk koşabilseydik. Öleceğiz elbette, sonra da gömülecek. Mizanda belli olur, ağlayacak, gülecek. Asıl mesele ise imanla göçebilmek. Kim düşecek gayyaya, kim göğe süzülecek? Adaletsiz bu düzen, kanun yok adliyede. Ağlayan çok, gülen az, bu yüzden Türkiye'de. Mahkeme-i Kübra'ya kalmaz görülür hesap. Zulme sebep kaçaksa yıkılır külliyede.